Burada çok özel insanlarla tanıştık. Onlardan biri de burada Brüksel'de Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından sanatçı olarak, ozan olarak belgelendirilmiş çok özel bir insan Sayın Kamil Sayin. bin dokuz yüz yetmiş sekizde buraya gelmiş, gurbetçi olarak gelmiş, otel yöneticiliği yapmış uzun bir süre. Şimdi emekliliğimi bekliyorum dedi ama çok da güzel şiirleri varmış. İzin verirseniz kendisinden kendi yazdığı Adıdır Cumhuriyet adlı şiiri dinlemek istiyoruz.
Sayın Büyükelçim, Sayın Başkonsolosum, Sayın Samsun Vali Yardımcımız, Sayın Müşavirlerimiz, Sayın Dernek Başkanımız ve Sivil Toplum Örgütü yöneticileri ve temsilcileri ve medya mensupları. Hepinizi bu çok şerefli bir günde saygıyla selamlıyorum ve e, sözümü şiirle anlatmak istiyorum. Adıdır Cumhuriyet. Yedi düvel bir olup da sarmış iken vatanı, esaretten kurtuluşun adıdır Cumhuriyet. Nineler, analar yurttan esirgemedi canı, esaretten kurtuluşun adıdır Cumhuriyet. Düşman çizmesi altında mahalleler, meydanlar, vatan uğruna döküldü bunca yiğitten kanlar. Cephelerde kefensiz Mehmetler, Aliler, canlar, ol şehidi şühedanın yadıdır Cumhuriyet. Eşi yoktur tarihte böyle muzafferliğin, kadınıyla kızıyla toplu seferberliğin, eseridir galibiyet, birlik, beraberliğin, Türklüğümün doyulmayan tadıdır Cumhuriyet. Mustafa Kemal Atatürk kurdu Cumhuriyeti, nasıl oldu bu başarı şaştı dünya milleti. Kovduk ol cennet vatandan hırsızı, hıyaneti, döşümüzdeki imanın odudur Cumhuriyet. Dost Kamil'im şanımızdır, şerefimizdir bizim. Hafife alma sakın ha, cihan ders aldı gözüm. Bayrağıma, sancağıma feda adadır özüm. Bu milletin hayasıyla ududur Cumhuriyet. Saygılar sunuyorum. Sağ olun.